Evet arkadaşlar, bugün yeni bir e, seri açıyorum. Bu Minecraft serisi olacak. Dünyamızın adını kolay da olabilir. Şimdi kolay da kalsın. Ondan sonra buradan oynanan günleri gösterelim. Başka da ayıp. Nereye yapması arkadaşlar? Yok. Tamam. Ee, böyle yapacağız. Başlıyoruz herhalde. Evet. Yükleniyor diyor. Acaba neler yapabileceğiz? Umarım on beş dakikanın çok üstüne çıkmamaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Evet. Oo, gayet güzel yani şimdi. Kış modu da gelebilirdi. Evet. Kış modu da gelebilirdi diyor. Gayet güzel oldu. Acayip güzel oldu. Evet. En azından ağaç var yani. Hemen hızlıca taşa geçebiliriz. İlk önce şuradan bir ağacı kıracağım. Birazcık şuradan şunu da alalım. Ondan sonra bunu da alalım. Şunu da alalım. Evet. Tamam. Şunu da kıralım. Ve gelişmemizi yaptık. Evet. Çok güzel. Şimdi o burada ağaç varmış. Evet. Hemen şuradan yaptığımız odunları şöyle yapalım. Gibi yapalım. Crafting yapalım. Evet. Evet. Şuradan kazma, balta çok güzel oldu. Evet. Hemen şimdi şuradan bir yerden taşa geçmem lazım ama ondan önce üç tane de koyun bulmam lazım. Koyun çok önemli, aşırı önemli. Yatak için. Bakalım koyun bulabilecek miyiz? O zaman bir koyunu bulmadan önce şuradaki kömürleri falan alalım ya biz. Alınır yani. Şuradan hemen kaybetmemek için uğraşmamaya çalışıyorum fazla. Şu anda yeni kömürlüyoruz. Güzel bir şey değil. Evet. Şu an ilk gelişmelerimizi yapıyoruz. Biraz da taş kazacağım birazdan. Tam bir taşa geçemedik çünkü. Şuradaki kömürleri de alalım.
Biraz şöyle açayım da benim sesim duyulmuyor, sonra sıkıntı oluyor. Evet, şuradan biraz daha toplayalım. Bir on tane toplasak hemen ışığa basacağız da bir fırın falan da yapacağımız için. Şuradan bir rahatından bir on beş tane toplayalım. Evet, şunu da aldık. Tamam, yeter bu kadar. Bir tane de balta yapacağım. Hatta şunu da alayım arkadaşlar. Bir tane de balta yapacağım için arkadaşlar hemen şuradan baltamızı yapalım. Bir kazmanın önüne geçme. Heh, şuraya. Evet. Şimdi hemen amacımız, evet, bu da olur ama bana koyun lazım. Birazdan umarım koyun da bulurum. Güzel bir yerde doğduk gibi geldim ilk başta. Umarım öyle kalır. Şuraya gideceğim. Bu Minecraft'ın klasik seedlerinde vardı ama onu aktifleştirmedim arkadaşlar. Yani köy çıkmaması lazım burada. Evet, çıkmadı. Ama bana hala lazım olan üç tane yün var. Evet, ilkini buldum. Burada mavi yatak yap. Evet, ikincisini de buldum. Mavi yatak yapmak istediğim için e, üç tane şuradan mavi e, şey yapacağız. Yani herhangi bir renk yap yapmamız gerekiyor. Evet, orada beyaz yapabildiğimiz kadar. Gayet yeterli seviyede. Hepsini öldüreceğiz. Çünkü bir yandan da yemek de lazım. Gayet güzel. Yatağımızı da buluyoruz. Bence gayet güzel oldu bu. Evet, hemen. Bir dakika, yanlışlıkla taşları attım. Taşları. Şimdi hemen şuradan şunları birleştir. Evet, çok güzel. Yatağımızı hemen yapalım. Çok güzel. Artık yatağımız hazır oldu. Evet. Şimdi sıradaki adım birazcık yemek toplamak. Ondan sonra hemen madene inmek. Bunda zaten bir sürü yemek de varmış. Gayet güzel. Seviye puanı olsun. Evet. Evet. Hemen alalım. Şunu da alalım. Gayet güzel. Bayağı güzel. Şu an burada başka bir şey yok gibi. O zaman karşıya geçelim. Çok da tutmak istemiyorum sizi. Şöyle videoyu tuttum yeniden. Evet arkadaşlar, karşıya geçtim. Çok zaman gitmesin diye sıkılmayın diye. Evet, yani şunları da aldık. Bayağı şeyde yaptık aslında.
Biraz da odun da toplayayım. Çünkü madende işime yarayacaktır illa. Elmas falan bulamayız ilk bölüm ama bir demir bulursak güzel olur. İkinci bölüm ama üçüncü bölüm falan yirmi dakikadan uzun yaparız üçüncü bölümü veya ikinci bölümü de yapabiliriz. Fark etmez, yapabiliriz. Ne kadar uzun yaparsak o kadar kötü bence ama neyse. Şimdi şuradan bir demir bulursam bence çok daha tatlı, güzel olacak. Evet. Hemen şuradan bir yerden girebilirim aslında. Kömürüm de var zaten. Şunları bir dönüştürelim birazcık. Ee, şuradan çubuk yapalım. Şöyle şimdi hepsini tabii ki de dönüştürmüyorum. Beş tane yediğimizde kalsın. O zaman hemen şuradan bir açalım. Yok, beş tane. Bir maden girişi arayayım arkadaşlar ben birazcık. Evet arkadaşlar, çok az gezindikten sonra böyle bir yer buldum. Şurada bir tane kömür gördüm ama kaydı başlatınca alayım dedim. Hemen şuradaki kömürü alacağız. Şuradan giderek. Çünkü kömürler arkadaşlar önemli yani şu anda bu kadar uğraşmamın sebebi ya. Şunu çık. Evet, hemen kıralım. İki tane var. Zaten kazacağım için arkadaşlar biraz uğraşalım. Evet. Şöyle yirmi taneyi de tamamlayalım. Evet. Şimdi ben şöyle bir gitmek istiyorum. Orada bir iskeletimi gördüm. Evet. İskelet oradan bana ateş edecek. Beni gördüğü anda. Şu anda görmediği için <laughs> devam ediyorum. Evet, beni gördü. Onu almak için arkadan dolaşacağım. Biraz düşünüyorum. Ko e, topladığımız taşları buraya. Yanlış atlamamız için. Oraya o iskeleti öldürmeden rahat giremeyiz arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Canımız gibi güzelce olsun. Ondan sonra umarım buluruz sandığa bir yerde. Demir falan. O iskelet oraya düşmüş. Hemen ben de yol atlıyorum. Hoppa, beceriksiz iskelet. Hoppa hop. Dur şunu da yiyeyim. Sen bekle oğlum. Bak iskelet. Haydi eyvallah. Şimdi diyeceğim canım çünkü aşırı az şu an. Yani aşırı aşırı az. Atlayacağım başına ama beş kalp olmasını bekliyorum. Evet. Evet, kestik, çok güzel. Şimdi şuradaki kömürlerimizi almak Bu arada e, bu şeyleri birazcık yemek istemiyorum. Pişirince çok daha fazla veriyorlar. Biraz şerit madenciliği de yapılabilir ufaktan. Ama bilmiyorum. Yani bu video büyük ihtimalle yirmi dakika falan olacak en sonunda. Orada bisiklet daha mı vardı? Evet. Şimdi buradan bir şey çıkmadı. Evet. Buradan çıkalım o zaman. İlk günde bitecek galiba. Bilmiyorum. Aha iskelet. Nereden attı onu arkadaşlar? Ha, oradan atmış çakal. Nerede acaba? Hala yanıyorlar bunlar. Hı. Ben de bölümden maden vazgeçtim ya, biraz zorlandım bilmiyorum. Daha falan bulursak o işimize yarayacak. Ben biraz daha yemek toplayayım. Bir gecede bir yatalım. Ondan sonra donduracağım birazcık. Bekleyeceğiz. Şuraları bir dolaşacağım ilk önce. O zaman yatağımı şuraya koyuyorum. Evet. Creeper. Dur, atlattıktan sonra. Evet, çok güzel. Creeper'ımız e, işini hallettiğine göre ilk gecemizi tamamlıyoruz. Gerçekten güzel bir şekilde gecemi tamamladım. Şimdi ben bunu yemek istemiyorum. Birazcık yemek toplayacağım arkadaşlar. Etraftan bulduğum e, birkaç hayvan falan olursa onları onlardan e, şey alacağım. Onları öldürerek maalesef birazcık canilik giriyor. Ne yapalım? Şu anda başka türlü yemek bulamayız. Bundan birazcık yemek toplayayım. Sonra yeniden. Evet arkadaşlar, yaptığım şeyler bayağı bir şey öldürdük arkadaşlar. Ee, bayağı bir şey öldürdük. Ee, hayvan öldürdük ve hatta baltam bile kırıldı. Gittim yeni balta yaptım. Onun bile canı şu anda böyle. Fırınlarımızda yemeklerimiz var. Pişirdim bunları arkadaşlar. Pişmiş yemeklerimiz bunlar. Şimdilik bunlar bizi birazcık idare eder gibi. Ve ilk zırhlarımızı da yapalım. Bence bir tane şey yapalım ilk başta. Bir tane de şey yapalım. Süt yapalım. Hemen bunları giyinelim. Bence gayet güzel oldu şimdilik. Evet, artık bunları kıralım. Burada bütün her şeyleri öldürmeyelim. Hayvanları. Biraz da Belki buraya bir ev falan yaparız ileride. Burada bir tane kılıç yaparsam mantıklı olacağını düşünmeye başladım. Şöyle koyalım. Gayet iyi oldu bence. Bu arada şundan da bir tane olacak. Bir tane de ama yarım kalacak. Neyse, bir tane de pişirmişlerden yiyelim. Şundan ye. Belki tavuk eti şey yapabilir. Ya bunu da yemesin dedim. Neyse. Evet, şunu da kıralım. Belki buraya ileride yerleşme yeri de yapabiliriz. Madene inmek istiyordum ama şimdi birazcık olacak gibi geldi arkadaşlar. O yüzden burada haber vermek için oyunu başlatmıştım. Ee, birazcık odun kıracağım. Geleceğim, bakalım güzel bir şey yapabilecek miyiz? Ev falan. Bilmiyorum, belki bir şey. Ev yapabiliriz. Belki buraya gayet güzel bir alan bence çünkü. Videoyu durdurayım. Şuradakileri birazcık kazalım. Devam edelim. Evet. Şu anda bayağı bir kazdık. Ve baltamız kırılacak herhalde arkadaşlar. Kazamıyorum da artık. Evet, baltamız gitti. Şu anlık bu kadar da odun var mevcutta. Evet, bir sonraki bölüm devam edeceğiz kaldığımız yerden. Hatta bir tane de balta yapalım mı şimdiden? Şuradan sonraki bölüm. En iyi bir şekilde hemen devam edeceğiz. Bakalım. Ne eksik ki? Taş eksik. Arkadaşlar taşım kalmamış ne? Neyse, bir sonraki bölümde harcarız. O zaman bugün işini bitiriyorum burada. Görüşmek üzere, bay bay.